بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين شكرا ل مين قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شادموز دنيادا جيتشيجيز مسافرس Bir dakikası bile Rabbimizin murakabesi altında olan günler geçiriyoruz. Filan dakikam kontrol altında değildir. Onu serbest yaşayabilirim diyecek halimiz yoktur. İman ettik ki Allah dakikamızı bile başıboş bırakmıyor, bırakmayacak da. Bu yüzden. Cami'deki gibi evimizi de ibadetleştirdi. Camide safta duruyoruz, önümdesiniz buyuruyor. Sonra evimizde yatak odasına geçiyoruz, önümdesiniz buyuruyor. Her yerde Rabbimizle beraberiz. Çetin bir imtihan dönemi geçiriyoruz. Dünya fırtınaların sokağa çıkmayı zorlaştırdığı bir kış gününe benziyor. Hele hele bu zamanda. Maişet bir fırtına çeşidine benziyor. Aile geçindirmek, yaşamak, iffetinle ayakta durmak. Çoluk çocuk yetiştirip büyütmek bir başka fırtına çeşidi. Allah'ın en mühim emirlerinden birisi olan mümin kardeşliğimizi korumak, kardeşçe yaşamak, birbirimizi üzmeden, incitmeden, bilakis, destek olarak, birbirimize can vererek ayakta kalmak, iman kardeşliğimizi sergilemek. Her gün bir ensar muhacir kalitesi göstermek meleklere, büyük bir fırtınanın içinde şemsiyesi açıkken yürümeye çalışan bir insana benzetiyor bizi. Hem yağmur var. ıslanmamak için şemsiye kullanıyoruz. Hem de rüzgar şemsiyemizi rahat bırakmıyor. Nefislerimiz bir yandan şeytan öpür yandan Şeytanlaşmış mahluklar bütün taraflardan ablukaya almaya çalışıyorlar bizi. Zor. Hakikaten zor. Kış, fırtına, rüzgar alabora ediyor her şeyi. Ama Adem Aleyhisselam'dan beri bütün insanların yaşadığı yer yer farklı şekiller alan bu fırtınalarda Adem Aleyhisselam'dan beri geçerli büyük bir sığınak vardır. Evlerimiz, ailemiz. Ben bir insan olarak veya bir devlet olarak ya da bütün dünya devletlerinin birleştirdiği bir güç olarak ortada dursam insanoğlu kışı yağmuru, fırtınayı, hortumu kaldırma kararı verse bu sadece hayal olur. Neden? Çünkü yağmurlar, fırtınalar, kış, kar, dolu, sel bu hayatın tabii ihtiyaçlarındandır aynı zamanda. Hem kirlettiğimiz hava temizlensin isteyeceğiz, hem de fırtına olmasın isteyeceğiz. Makul bir gerekçe değil ki bu. Fırtınalar olacak ki kirlettiğimiz havayı temizleyecek. Gelen fırtına, yağmurlar toprağı, caddeleri temizleyecek. Mikropsuz bir ortamda yaşayacağız. Fırtına gerekli. Kaldırmaya kudretimiz yetse fırtınaları, rüzgarları, karları kendimize zarar ederiz. Rabbimizin sanatında bir hata mı var sanki? Buna iman ediyor bütün dünya insanlığı toplanıp kaldıralım şu zor şartları. Don olmasın. Bitkilerimiz donuyor. Üşüyoruz deseler bir mikrop çöplüğüne çevirirler dünyayı. Kış gelecek. Buz olacak her yer ki insanların kirliliğinden, çöpünden kaynaklanan mikroplar hayatı işgal etmesin. İşte insanlar yazı kışı değiştiremeyecekleri için dört tarafını duvarla çevirdikleri evler kurdular. Evlerini ısıttılar. Evlerini klimayla serinlettiler. Çünkü bildi ki insanlık gökyüzü ısınmaz. Gökyüzü serinletilemez. Caddelere soba kurulamaz. Evlere kurulur. Bunun için insanlık en akıllı projeyi yaptı. Hakim olduğun yeri ısıt. Hakim olduğun yeri serinlet. Doğru bu. Bir doğru daha var. İman davamızda da, ahlakta da, iffette de şehirleri, caddeleri temizleyemeyiz. Evlerimizi temizleyebiliriz. Evler Hakim olabildiğimiz tek yerler olabilir. Ömer bin Kattab, radıyallahu anh gelse, devlet kursa, beyat edip tebasından olsak, çok şey değişmez. 10 yıl yönettiği şehir, onun katilini barındırıyordu. Katliam bitmez Ömer'le. Ama Ömer'in evi, cennet gibi bir evdi. İnsanlar evlerini cennetleştirmişlerdi dünya projelerimiz olsun. Büyük şeyler düşünelim. Afrika'dan Kafkasya'ya kadar insanlığı düşünelim. Ama unutmayalım. Akşam uyumak için sığındığımız evlerimiz, imanımızın çekirdeğinin muhafaza edildiği yerlerdir. O çekirdek giderse, Kafkasya'ya İslam götürecek Vadonlarda raydan çıkmış olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.